Anladın mı?
Bu yıl da bu yok ha. Bu
Bak. Yani hiç başka bir şeye bakmaya gerek yok. Çiftçi, işten anlayan adam gelsin buna bir baksın abi.
yani diyorsun ki bir dakika, şunu diyorsun.
Buna baksın abi.
Yani her yıl yanan meyve tutunduramadığın
Evet abi. Abi bundan 20 tane alamıyorduk. Açlı bu.
bir de bir dakika, bu yıl bu da çok nazlı biliyor musun?
Çok da tatlı. Evet.
Yok yani. Şimdi
Ya bu hani hanım kuru değil falan iyi bir şey.
yok, çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey.
Hı.
Abi hayırlı olsun. Yani yapacak diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Evet.
Sen Fahrettin Bey'e nispet mi yapıyorsun şimdi?
Evet abi.
<laughs> Ama bunu yayınlayacağım, haberin olsun.
Yayınla abi. Vallahi yayınla. Bak şuna abi ya.
Fahrettin Gökçe. Bu abimin de püskülleri çoklu, haberin olsun. Bak. <laughs> Bir de az önceki cümleyi sarf et bakayım. He?
Fahrettin Bey, canım kardeşim. Bak seninki üçlü çataldı, benimki beşli altılı yavrum. Bak ben yine fındıkçıyım. Sen benim çırağımsın.
Abi ama bir dakika.
Evet. Ama beni geçti.
Çırak bir dakika.
Beni geçti.
Abi çırak ustayı geçmesi muteber değil mi? Bizim toplumumuzda.
Evet abi. Evet abi.
Heh.
Vallahi geçti.
İzin veriyor musun?
Tabii. Bak şimdi bir şey var.
Bu kalfalık dönemini bitirdi mi şimdi Fahrettin Bey? He?
Beni geçti abi. Ne usta oldu.
Usta mı oldu?
Vallahi usta oldu.
Oo.
Bir de çok yani bunun geninde var farenin. Fare işine çok hasta. Çok titiz.
Abi adam çalışıyor.
Ha. Evet abi. Vallahi böyle.
Bir de ben Fahrettin abinin şu huyuna çok hastayım. Realist birisi.
Evet. Aynen.
Araştırmayı seviyor.
Aynen.
Bir problem olsa bile onun çözüm noktası konusunda kendisini odaklıyor.
Evet.
Çözüme nasıl gidebilirim?
Abi işte o mesleğinden dolayı yetişme tarzı.
Mesela o 7 tondan 3 tona çıktı. Ben kızdım halkta. Teselli etti kendini.
<laughs>
Yine 5 tona çıkardık bu yıl. Yani geçen yıl 3 tondu.
He he.
Yani üzülüyorum.
Abi çok kestiler onun fındığını ya.
Evet, çok kestiler. Yani şimdi ne oldu?
Çok kesmiş.
2-3 yılda ancak.
Ama şimdi iyi. Toparladı fındık.
Abi
Bu seneye göre iyi toparladı. Yani genel.
ama ne kullandırdığımızı biliyor musun?
Abi ne kullandıracaksın? <laughs> AYSA kullandı da adam.
AYSA organiği kullandırdık. Bir de toprağın organik madde miktarını artırdık.
He.
Zaten AYSA organik değil. Şimdi ben adama veriyorum ama adamın toprağından bir şey yok. Bir şey alamıyoruz yukarıya. Ne olacak bu? Mesela doğum fazla, bezik oluyor. Ne yapayım ben?
Evet.
Fazla. Orada diyelim ki bir dalda 50 tane çotana ancak besler. Ben 150-200 tane çotanak ürettirmişim. Ne olacak abi?
Evet.
Nüfus kalabalık.
Besleyemiyor işte.
Evet. Şimdi ben güzel bir burada hem bir şaka şamata olsun dedik.
Tabii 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 tabii.
Hem de güzel bir sonucu tekrar tekrar alıyoruz işte. Hiç şu
Seneye öbür bahçelerde
Yalnız bu hurmamız bu tarafta var. Hocam arka tarafta olmadığını görüyor musun?
o niye bileyim?
He, niye abi?
Gölgede. Canım benim.
Abi işte ilacın o tarafa atmadın mı sen?
Ya şimdi makine dönerken geldiği kadar.
He.
Bana özel bir ilaç atmadık ona.
He.
Onun için bu tarafını gösterdim.
İşte tamam, işte biz de size şunu diyorum yani daha düzenli atmış olsaydın daha güzel bir sonuç elde etmiş olur.
Evet. Heh. Ya şimdi ya biraz da bu el adamıyla yapılan iş.
Abi ne kadar sivri var ya. Evet. Neyse hep bir sonuç.
Neyse.
Ben